Bir yanda günahlar, bir yanda sevaplar. Hiç farkında olmadan işlediğimiz günahları sanmayın ki birileri görmüyor. Biz onları görmüyoruz. Ama onlar yine başımızdalar. Onlar her yerdeler. Otobüs beklerken, karşıdan karşıya geçerken, yaşlı bir teyzeye yardım ederken ya da hakkımız olmayan bir şeyi çalmaya kalktığımızda hep yanı başımızdalar. Hep bizimle birlikte. Katip ve katibe. Günahlarımızı ve sevaplarımızı yazan melekler. Şşt! Sen! Evet evet, sana söylüyorum. Sakın bunu aklından bile geçirme. Arkana bak. Evet, evet. Bak gördün mü? Göremedin mi yoksa? Günahçı melek orada, seni izliyor. Melekler. Çok yakınımızda, bizimle birlikte, hayatın tam içindeler. İşte şimdi biz sizlere onların hikayesini anlatacağız. Meleklerin hikayesi.
Hey, ne yapıyorsun lan hırsız?
Katip, ne yaptığını gördün değil mi?
Evet gördüm katibe ekmek çaldı.
Ne duruyorsun?
Bak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Bunu ne sen sevap olarak yaz ne de ben günah olarak yazayım. Tamamıyla Tanrı'nın takdirine bırakalım. Ne dersin?
Ne diyeyim katip?
Olur de. Tanrı'nın takdirine bırakıyoruz. Ne kötülük var ki bunda?
Katip, çocuk gitti.
Gitti. Böylece de günah zaman aşımına uğradı.
Tanrım sen bizi affet. En azından beni affet.
Ben sana dedim Katip, kendi başımıza karar veremeyiz.
Ama ne yapabilirdik ki Katibe?
Bak hala ne yapabilirdik diyor.
Katip, katibe.
Buyurun büyük melek.
Emrinizdeyiz efendim.
Siz az önce ne yaptığınızın farkında mısınız?
Farkındayız efendim. Sokak çocuğunun defterini yazıyorduk.
Bu davranışınız karşılıksız kalmayacak.
Peki cezamız nedir büyük melek?
İnsan olmak. Bundan sonra fanilerin arasında birer fani gibi yaşayacaksınız. Burası Sormagir Mahallesi'nde Sormagir Apartmanı. Ve bu insanlar da bundan sonra fani hayatınızda beraber yaşayacağınız insanlar.
Otur bir dakika. Sikeceğim neyimi, otur. Otur. Yenge bir otur Allah seversen ya. Kardeş. Ne bu kızın adı ya? Otur, otur bir dakika, bir dakika. Ya bir otur Allah'ını seversen bir otur ya. O bağırıyorum ya sabahtan beri, bir otur ya. Herkesin içinde tamam. Değerli apartman sakinleri. Uzun bir müddet zamandan beri konuştuğumuz ve gün geçtikçe de ihtiyaç halini alan kapıcı mevzumuzu açıyorum.
Ben bir düzeltme yapmak istiyorum yalnız Balamir abi. Yani konu kapıcı mevzu değil. Artık kapıcının bizzat kendisi. Yani bir mantıksızlık olmasın ya.
Abi buyur abi, Şefik abi buyur abi. Dakika bir arıza çıktı ya. <laughs> Mantık mantık diyorum ya.
Ne kızıyorsun çocuğa Balamir? Çocuk şey... Neydi hanım?
Mucit Şefik'cim, mucit.
Ha, mucit olduğundan mantık araması çok doğal. Ne var bunda yani?
Ya ne mucit Allah'ını seversen Şefik abi. Ne icat etmiş de mucit olmuş bu?
Ayıp ediyorsun Balamir abi ya.
Ya bırak Allah'ını seversen, bu da icat micat diyor. Geliyor bizim başımız ne diyor?
Kız Feride bak bakayım sen anlarsın. Mucit mi bu Çağla?
Bak bakayım. Evet anne, mucit.
Ulan sen çok biliyorsun ha, sen çok biliyorsun.
Ay anne, yani bir insanın mucit olup olmadığı öyle suratına bakılarak anlaşılabilir mi? Anlaşılamaz.
Ya arkadaşlar, arkadaşlar. Ya Şefik abi, ya gözünü seveyim biraz önce şu kapıcı mevzusunu bağlayalım, vakit daralıyor.
Aa, vakit daralıyor dediniz ve Yaşar'ın bir şarkısı geldi aklıma. Hemen göstereyim. Vakit yok, gemi kalkıyor artık. Ah o gemide ben de olsaydım. Açık denizlere yol alsaydım.
Ay patlar inşallah sen mi? Kızım her toplantıda şu detone sesine şarkı söylemek zorunda mısın?
Niye öyle konuşuyorsunuz Türkan Hanım? Siz de geçen toplantıda tiyatro oyuncusuyum diye ortaya atılıp rol kesmeye çalıştığınızda çimdikleme ya, Allah Allah söyleyeceğim. Biz bir şey söyledik mi becerememiştiniz?
<laughs> Ya Şefik abi Allah aşkına bırakın da şu kapıcı mevzusuna gelelim ya.
Bir günde gündemimizde sanat olsa, sanatı konuşsak.
Ne sanatı?
E mesela tiyatro.
Bir dakika Türkan Hanım, madem ki mesleklerin sorunları tartışılacak, konuşulacak, o zaman yorgancılık mesleğinin, yorgancılık sanatının da sorunları konuşulup tartışılsın efendim.
Niye? Siz yorgancısınız diye mi?
Yorgancılıkla sanatın ne alakası var beyefendi?
Ya Türkan bırak Allah'ını seversen ya. Biz burada apartman aidatlarını toplayamıyoruz. Sözüm direkt meclisten içeri. Sen tutturmuşsun sanat manat ya.
O zaman oylama yapılmasını istiyorum Balamir.
Ne hakkında?
Apartmanda sanatsal aktivitelere girilsin mi girilmesin mi oylaması?
Bak ya.
Hoppala! Bu Türkan Hanım apartmanı Darülbedai'ye çevirecek arkadaşlar.
Koyun efendim, oylamaya koyalım.
Tamam tamam. Bizim hanımın teklifini oylama yapıyorum. Kabul edenler? Etmeyenler? Bu kadar. Bundan sonra apartmanda sanatsal carçurtlar kapanmıştır. Direktman kapıcı mevzusuna geçiyoruz.
Yazıklar olsun sizin gibi sanat düşmanı apartman sakinlerine.
Senayi Şeker, 12 Ocak 1969 İstanbul. Hep başka bir hayat istedi. Bunun için okula gitti. Okulda müfredat sürekli değiştiği için kafası karıştı. Eğitimini tamamlamak istedi ama babası kapıcı olduğu için maddi destek bulamadı. Uzun süre uğraş verdikten sonra baba mesleğine dönmek zorunda kaldı. Merdiven silerken hayallerine daldı, dengesi bozuldu, düşüp öldü. Dürüye Şeker, Senayi Şeker'in kardeşi. Doğumu 4 Mayıs 1970. Okumak en büyük hayaliydi. Okuyamayınca bir daha hayal kurmadı. Abisinin hayalleri ve başkalarının aşklarıyla yetindi. Haksızlıkları seyretmektense müdahale etmeyi tercih etti. Tatminsizliklerini yiyerek gidermeye çalıştı. Yedi yedi, yüksek tansiyon ve şekerden gitti. Evet, kimlikleriniz belli oldu.
Bir dakika efendim, şimdi bizi kapıcı mı yapacaksınız siz?
Yaptım bile. Sadece dış görünüşünüz değişmeyecek. Bütün ruhunuzla Senayi Şeker ve Dürüye Şeker olacaksınız. Dünyadaki asıl işiniz de insanlara yardım etmek olacak. Tıpkı bir melek gibi. Ha. Ama kesinlikle meleklik vasıflarınızı kullanmayacaksınız.
Anlamadım. Burayı biraz açar mısınız lütfen?
Açamam, çok geç kaldınız. Sizin çoktan dünyaya inmeniz gerekirdi. Hadi uçun bakalım.
Dürüye bu kafamdaki ne ki acaba?
Ey kurban olduğum Allah'ım. Ne kadar da güzel yaratmışsın. Ya şu ellere bak. Şu endama bak.
Bir insan bunu kafasına niye takar ki?
Ya üstüme koyduğu renge bak ya. Kırmızı. Bir insana bu kadar mı yakışır arkadaş?
Ben hiç kıyafetimden memnun değilim ha Dürüye. Kıyafetimden memnun olmayınca benim acayip moralim bozuluyor.
Vallahi yürüyorum ha. Ya yürümek ne kadar fevkalade bir duygu ya. Ya meleken zırt oraya uç, zırt buraya uç. Vallahi insan hızlandıkça koşabiliyor ha.
Madem para koymayacaksın, cepli pantolon niye giydirdin?
Ya o konuda ben de biraz kırgınım ya. Ya beni böyle cız çıplak göndermişler. Ne bir yüksük ne bir lerzik. Çok da yakışırdı ya.
Bir insanın bu kadar üzerine gelinir ha. Bu ne? Bunun yedeği var mı acaba?
Fenay ben dans etmek istiyorum ya. Çıpıtık çıpıtık çıpıtık.
Bunun benimle alakası olduğunu hiç zannetmiyorum ha. Ya Dürüye oynayıp durma, şu adresi bul hadi ya.
Doğru söylüyorsun ha. Bak hele, bak hele.
Ha.
Sen de gör mahallesi, sen de gör apartmanı he mi?
Sormagir Mahallesi, Sormagir Apartmanı. Nereye gidiyorsun acaba?
Buradan gitmeyeceğiz mi?
Kusura kalma da ben o yokuşu çıkamam. Şu anda bende kanat yok canım.
Ne kadar şeysin ya.